Arkadaşlar hepinize merhabalar, hayırlı günler. Ağrı Doğu Besicilik olarak yine bugün hayırlısıyla Samsun'dan gelen Ergin kardeşim, Orhan Muhtarım, değerli abim, bir iki kişi de arka araçta geliyorlar. Bayağı bir kalabalık geziyoruz. Hayırlısıyla mal topluyoruz. Geçen sene de abilerimizle birlikte mal toplamıştık. Bu sene de bizi tercih ettikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum burada. Şunu da söyleyeyim değerli arkadaşlar, geziyoruz. Bugün hayırlısıyla pazarı gezdik. Aklımızın kestiği çok fazla bir şey yoktu. Ekstra köylere bakıyoruz. Hala da geziyoruz. Allah izin verirse eğer farklı yerlerde farklı paylaşım yahut mal bulursak sizlerle de paylaşırız. Hele bir önce bir duyalım yani bize böyle kahvede oturduğumuzda Orhan abi desin ki Apo desin o 19 hayvan valla bizim kafamıza yattı desin. Bunu bana desin yani.
Aynen.
Bunu demesi için de senin havalarda değil böyle bizim seviyemize gelmen lazım. Diğer taraftan gidin abi. Merhaba arkadaşlar, hayırlısıyla dün Orhan abimize mal topladık. Bugün de mallarımızı topluyoruz. Yunus abimizin malını da köyden getirdik. Bize teslim ediyor. Allah tüyü kadar hayır versin abi.
Size daha hayırlı
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Abi tamam mı ben?
Tamam abi, tamam.
Ama nasıl ama ya?
Bırak Ne diyor Ramazan ya? Boşuna mı onca yolu buraya geldin? Ya öyle bir şey yok yani. Şimdi gerçekten de öyle bir şey değil ki. Bu malı da
Abi adam diyor bizi aşar.
Yani
Şimdi bunu Allah vekil.
Ramazan. Ergün abi Allah tüyü kadar hayır versin. Bir parti malımız da bu. Muhtarım Allah tüyü kadar hayır versin muhtarım.
Sağ ol kardeşim. Ulan kardeşim.
Vay vay.
Abi 30 öne at. Öne 30. 31, 33. Nasıl yapıyoruz? Sür sür sür, onları sür sür. İkisini sür.
Kaptan. Kapatma.
Daha takma.
Kapatma kapatma.
Aa bravo artık o şeker.
Yak işte, yak işte.
Bas bas.
Nana si çan çan hamı Ha?
Si. Si si hava yugo. Ay işte si si hava.
Tamam çan ham da oldu sen.
İşte bak biz yak. Ha.
Ama bir tane daha. Boş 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 boş.
4 7 8 9.
Keriz oturur saat 1'de. Değerli abim, değerli muhtar Orhan abimiz Samsun Çarşamba'dan geldi. Kendisine 2023 kurbanlık erkek aldık. Allah tüyü kadar hayır versin muhtarım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ağrı, Doğu, Hayvancılık. Çetin kardeşim, Abdullah kardeşime teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Allah tüyü kadar hayır versin.
Yanıları öyle mi yanıları?
Vereceğim.